edecek mi? Bir anlık hata takımının ilk golü yemesine sebep olmuştu. Ocak söndürenlerde Batu, Mert ve Sedat üçlüsü ileride gerçekten çok iyi anlaşıyorlar. Çok etkililer ama dördüncü golü bulduktan sonra açıkçası Ocak söndürenler hücum attı. Yani bu üçlü bir rehavete kapıldı diyebiliriz. Oyundan bir nebze düştüler. Tabii <clears throat> halı sahada disiplinden ödün vermemek gerekiyor. Her an her şey değişebilir. Metropol Spor'da açıkçası bireysel performans olarak herhangi bir oyuncu şu ana kadar kendini göstermiş değil. Daha böyle takım halinde oynayan bir takım Metropol Spor. Her oyuncu her an bir şeyler yapabiliyor. Mesela Ali gerilerden geldi, golünü attı. Faruk, Hüseyin ve Halil üçlüsünü ileride görmeye alışığız. Ama gollerin biri Halil'den geldi. Bir diğeri ise Hüseyin'den. 99 numaralı Ali ve Hüseyin'in golleri. Oğuz 4 mü 5 mi? 4 mü 5 mi? 4 değil mi? 4-2 tamam. Evet. İkinci yarıya 4-2'lik skorla başlıyoruz ve faul geldi. Halil kullanacak faul atışını. Halil de oldukça etkili bir oyuncu. Tehlikeli ama bugün o alışıldık Halil'le çok rastlamadık derken Ali'nin şutu, Berkan köşeden topu kornere çıkardı, çeldi. Şimdi korneri kullandı. Metropol Spor Faruk arka direkte topla buluştu. Şutunda top out'a çıktı. Şimdi Batu sol kanatta topla buluşabilecek mi? Batu için hızlı bir top oldu. Metropol Spor tekrar topun sahibi.
Tacı kullandılar. En geride Turgut. Turgut sol tarafta Hüseyin'e girdi. Mert araya giren oyuncu. Şimdi tekrar Turgut taç atışı kullanacak. Turgut yine Mert girdi araya.
Kanka adam var kanka.
Şimdi Turgut tekrar tacı kullanıyor. Turgut yine Mert. Mert'ten bir pas. Batu. Batu önünü alabilse çok tehlikeli bir pozisyonlu kaleciyle karşı karşıya kalacaktı. Ama topun kontrolünü sağlayamıyor. Şimdi Halil sağ kanatta topla buluştu. Mert yine orada. Halil Mert'i geçebilecek mi? Halil çevirdi topu içeri ama rakibi karşılıyor. Şimdi sağ kanatta tekrar Halil topun sahibi. Halil. Arkada Hüseyin. Hüseyin topu yükseltti. Sedat sol kanatta taç açısı Metropol Spor lehine yine Turgut'la kullandılar. Halil şimdi. Halil karşısında Batu var. Halil uzun bir top. Aliş karşıladı Sedat. Sedat Mert'e oynadı hemen. Mert'ten defansın arkasına doğru sol kanatta Batu'ya. Batu ortada Sedat'a. Evet, üçgen yine oluşturuldu. Sedat, Batu ve Mert tarafından. Mert Sedat'a tekrar oynamaya çalıştı. Hakem avantajı gösterdi. Mert en geriye Aliş'e döndü. Aliş Faruk pozisyonu bozmaya çalıştı Aliş'in ve kalecisi İlhan'a kazandırdı topu. Şimdi Metropol Spor çıkmaya çalışıyor. İbo. Batu bozdu pozisyonunu. Kaleci İlhan. Solda Turgut'u gördü. Önünde Halil. Halil. Mert baskıya geldi Halil'e. İkili sıkıştırma geliyor Halil'e. Batu'dan sıyrılmaya çalışıyor. Sıyrıldı. Kalecisi İlhan'a döndü. Halil. İlhan. Orta tarafta Ali'yi gördü. Ali'nin pası. Ramazan topun sahibi şimdi. Ramazan sol kanatta Sedat'ı gördü. Sedat. Sedat! Dar açıdan yaptı şutunu. Ama top üstten out'a çıkıyor. Çok etkili bir şuttu. Kaleyi bulsa kalecinin yapabileceği pek bir şey bulamayabilirdi. Şimdi Ramazan kafasıyla karşıladı. Hüseyin topun sahibi. Hüseyin solda Halil'i gördü. Halil ortada Ali. Ali Sedat girdi araya şimdi. 2-2 pozisyon Sedat. Batu'nun koşusu var. Batu'yu gördü. Batu şutu direkten döndü ve uzaklaştırıyorlar. Sedat'tan yine harika bir pas geldi. Çok etkili bir pozisyondu Ocak söndürenler adına.
Faul atışı Ocak Söndürenler lehine. Sedat topu sahibi. Mert'e pası, Mert vurdu. Kaleci İlhan. Şimdi Halil. Halil uzun oynadı. Faruk'a doğru. Faruk göğüs kontrol. Sağ kanatta buluştu topla Faruk içeriye çevirmeye çalıştı. Etkisi bir orta derken Sedat da kontrol edemedi. Halil'e kadar tekrar geldi top. Halil. Halil güzel pasları olan bir isim. Halil geçti Sedat'ı. Şimdi Mert'i geçiyor. Halil. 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 Şutu Ramazan'dan döndü. Halil iki rakibini eksiltti. Şutunu da çekti ama Ramazan vardı karşısında. Şimdi taç. Faruk kullandı. Halil çok iyi kurmuştu ayaklarını ama Halil'e gelmedi. Şimdi Batu'yla çıkıyor. Ocak söndürenler Sedat. Sedat'ın koşusunu fark etmedi Batu. Sedat da Batu'nun pasını fark etmiyor. Gerisinde kaldı top. Ve out atışıyla devam ediyor oyun. Mert. Mert Hüseyin var karşısında. Şu an Sedat, Batu ve Mert'le pek anlaşamadı son iki pozisyonda. Bir timing hatası var. Hangi tarafta derseniz bilemiyorum. Ya Sedat ya arkadaşlarında hata. Koşuyu yaptığı an pas geliyor ama koşuya başladığı yere geliyor pas. Şimdi Metropol Spor kaleye uzak bir mesafeden serbest vuruş kullanacak. Topun başında 10 numaralı formasıyla Faruk var. Tek kişilik baraj. Faruk geldi. Faruk vuruşu. Top yandan out'a çıkıyor. Hızlı başladı Ocak Söndürenler ama araya girdi Metropol Spor. Şimdi içeriye çevirdi. Korner. Çok tehlikeli bir pozisyondu. Kaleci Berkan'dan top kornere çıkıyor. Sağ köşe gönderilen korneri kullanacak Metropol Spor Ali ile. Ali yerden çevirdi içeri. Bir karambol yaşanıyor. Kaleci Berkan topu sahibi derken evet, geri pas kararı gelmiş. Şimdi Metropol Spor çok tehlikeli bir pozisyon elde etmiş oldu. Kaleci İlhan hariç bütün oyuncular, iki takımın da bütün oyuncuları ceza sahasında ve çevresinde şu an.
Faruk topun başında Halil'e çevirdi. Kaleciden harika bir müdahale. Kaleci Berkan girdi araya. Şimdi topu kaparsa Ocak Söndürenler çok tehlikeli bir pozisyon olabilir derken sol kanatta Hüseyin buluştu topla. Hüseyin Ramazan'ı geçti. Hüseyin 3 rakibi var karşısında. Burak'tan muhteşem bir müdahale. Sedat topun kontrolünü sağladı. Sedat çok hızlı. Sedat 3 rakibi arasında. Sedat kaptırıyor ve kaleci İlhan topun kontrolünü sağladı. Şimdi sağ kanattan Metropol Spor çıkıyor tekrar. En geriye geldi top. Uzun oynadı Hüseyin'e doğru. Hüseyin, Ali. Ali yanında Faruk var. İbo var. Faruk oynadı. Faruk en solda Halil'i gördü. Halil geçti buraya. Halil çevirdi. Aliş'ten döndü. Şimdi tekrar Turgut Agalar gelen top. Faruk. Faruk topu sahibi. Faruk. Faruk verdi Fekir. Faruk şutu. Kaleci Berkan yine çok güzel çıkardı. Tam köşeye gitmişti top ama kapattığı köşeydi. Onu da belirtmek gerekirse. Korner. Faruk kullanacak korneri. Metropol Spor'da içeride 3 arkadaşı var. Faruk açtı ortayı. Harika bir orta. Halil! Berkan muhteşem kurtardı. Şimdi defanstan ve Hüseyin. Hüseyin'le buldu golü. Metropol Spor. Kaleci Berkan, savunma hepsi araya girdi. Muhteşem kurtarışlar geldi. Ama dönen topu tamamlayan isim Hüseyin oluyor. 4-3'lük skoru yakalıyor Metropol Spor. Fark 1'e indi. Evet, fark 1'e indi. Maç bundan sonraki sürede çok daha heyecanlı olacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi Burak. Burak solda Mert'i gördü. Mert. Mert topun sahibi, pası en solda Batu. Batu İbo karşıladı onu. Ali de var yanında. Batu. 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 Kaleci İlhan. İlhan uzun oynadı. Faruk'a 3'e 2 pozisyon. Faruk. Faruk önüne düşecek mi? Burak. Burak topu taca yolladı. Ocak söndürenlerin taç. Sedat geldi tacı kullanmaya. Mert yanında. Batu'yu oynadı o. Batu rakibini geçmeye çalışırken topun ayağından bir nebze açılması sonucu taç kazandı Metropol Spor. Şimdi Ali ile kullandılar tacı. Faruk kafasıyla indirmeye çalıştı ama isabetsiz bir pas. Out atışıyla oyunu tekrar hareketlendirecek Ocak Söndürenler. Burak. Burak'tan uzun bir pas. Bana geldi pas.
Şimdi Hüseyin'in pası ortada İbo. İbo Halil'i gördü. Halil! Halil'in mükemmel şutu. Top üst direkten oyun alanına döndü tekrar. Şimdi İbo. İbo Mert karşıladı onu. Sağda Faruk gördü. Faruk. Faruk. Halil oynadı. Halil harika pas. Ali! Ali attı golü. 4-4 oldu skor. Skor 4-4 oldu. Gol Ali'nin ama yarısını da Halil'e yazmak isterim. Halil'den muhteşem bir pas geldi. 4-4. Evet, Metropol Spor oyundan kopmadı, oyuna tutundu. Maçta eşitliği sağladı. Burada ceza kesilecekse açıkçası ocak söndürenlerin hücum oyuncularına keserim ben bu cezayı. Çünkü oyundan oldukça düştüler. Tabii bu bir kondisyon eksikliği de olabilir. Ama rehavet de olabilir. Bilemiyorum hangisi. Şimdi Metropol Spor topun sahibi Ali. Ali'den kötü bir pas ama şimdi Sedat sağ tarafta Mert'i gördü. Mert'ten çok güzel bir çalım. Mert bir çalım daha. Üçüncüde faul. Sedat hızlı oynadı Batu. Batu Sedat'ı harika. Sedat'tan muhteşem bir koşu geldi. Sedat çizgide. Sedat. Korner. Sedat gerçekten pasları ve koşuları muhteşem bir oyuncu. Ama daha fazla inisiyatif alması gerektiğini düşünüyorum derken Halil'le çıkıyor. Kontraya Metropol Spor. Şimdi Faruk. Faruk. Faruk Halil'e pası. Halil karşı karşıya Faruk. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. İnanılmaz. Beşinci gol gelmedi Metropol Spor'da. Şimdi ocak söndürenler çıkıyor. Mert. Mert. Yanlış bir tercih geldi Mert'ten. Şimdi uzun bir pas. Burak karşıladı. Mert. Mert. Mert açıkçası biraz oyundan düştü hücum anlamında. Şimdi Sedat. Sedat en solda Ramazan. Ramazan Batu'ya pas. Batu, Mert şimdi. Mert. Yanında Batu var. İçeriye mükemmel çevirdi. Mert harika gördü Ramazan'ı ama Ramazan arka direkte topu kaleye yollayamadı. Out. İlhan şimdi out atışını kullanacak. Uzun oynadı. Burak karşılıyor. Top taca çıkıyor. Atak yönüne göre sol kanattan Ali ile tacı kullanacak. Metropol Spor hemen kullandı. Halil'e. Halil en geriye İbo'ya döndü.
İbo Aliş karşıladı. Şimdi Mert Batu'ya oynadı. Batu geçerse tehlikeli olabilir. Batu geçti. Batu gidiyor. 5. gol mü? Kaleci! Kaleci İlhan'dan çok güzel bir kurtarış geldi. Şimdi uzun top Halil, Berkan, Aliş. Üst üste pozisyonlar kaçtı iki tarafta derken faul geldi. Metropol Spor'da Faruk yapıyor faulü. Ama ikisi de yerde. Faruk hala yerde. İki oyuncunun ayakları çarpıştı diyebiliriz. Ama topa müdahale eden taraf Mert olduğu için faul Ocak Söndürenler lehine. Maçta ufak bir gerginlik yaşandı. Şimdi Mert uzun oynadı. Ramazan'a gelmiyor ama. Sedat Mert'e sitem ediyor. Daha basit oynaması için ama bence burada hata Sedat'ta çünkü yeterince inisiyatif almıyor, sorumluluk almıyor. Topa gitmesi gerekiyor Sedat'ın daha çok. Çünkü gerçekten pas dağıtımını oldukça beğendim Sedat'ın. Burada asıl sorumluluk ona düşüyor. Topu gidip istemeli, almalı diye düşünüyorum. Şimdi Batu, Sedat. Sedat sol kanatta. Sedat. Harika bir çalım Sedat'tan. Sedat mükemmel bir pas. Mert. Mert yanlış tercihlerine devam ediyor. Şimdi Metropol Spor topun sahibi Ali. Ramazan karşıladı Hüseyin. Ali sola oynadı. Halil. Halil şutu. Berkan. Halil gerçekten bir saniye boş bırakmaya gelmiyor. Anında şutunu çıkarıyor. Etkili bir şut çıkardı. Berkan harika kurtardı. Ocak Söndürenler kalecisi Berkan çok güzel bir maç çıkarıyor. Bir hatalı gol yedi ama kurtardıklarının yanında hiçbir şey. Şimdi Mert tacı kullandı. Ali'den döndü. Mert gelişi güzel uzaklaştırıyor topu. Taca çıkıyor. Hakem Elle oynama olduğunu söylüyor. Şimdi Burak kendi yarı alanının ortasından uzun bir serbest vuruş Sedat'a. Sedat içeriye çevirmeye çalıştı ama hiçbir arkadaşına gitmedi. Şimdi Mert! Mert'in şutu yandan out'a çıktı. Kaleci İlhan hatalı bir pas yolladı. Topla Mert buluştu. Rakibi Mert buluştu. Mert kontrol etti. Bomboştu. Şutunu çekti. Bir nebze uzaktı. Yandan out'a çıktı top. Şimdi Metropol Spor taç atışıyla oyunu tekrardan hareketlendirecek. Faruk. Hüseyin'e oynadı. Burak karşıladı. Tekrar Faruk. Mert karşısında Faruk. Şutu Mert'ten döndü. Taç. Faruk Halil'e oynadı. Halil. Halil. Mert karşıladı. Taç. Ocak söndürenleri Sedat muhteşem gördü Mert'i. Mert şimdi tek top. İsabetsiz bir pas. Şimdi Metropol çıkıyor. Ali aldı. Sağ kanatta Halil. Halil pası Burak. Burak'la Halil'in ikili mücadelesi. Şimdi Mert. Sol kanatta Sedat. Sedat hemen sağında Batu var. Faruk karşılıyor Sedat'ı. Sedat Faruk geçmeye çalıştı. Faruk faul yapıyor rakibine. Halil görmedim. İleride yerde kalan oyuncuydu ama ayağa kalktı, maça devam edecek. Şimdi serbest vuruş. Ocak söndürenler lehine. 3 kişi topun başında. Sedat etkisiz bir organizasyon gerçekleştirdi. Ocak söndürenler. Şimdi out atışıyla oyun tekrar hareketlendi. Sedat'tan bir pres vardı. Gelişi güzel uzaklaştırdı Metropol Spor savunması. Şimdi Faruk sağ kanatta Hüseyin'i gördü. Hüseyin içeriye çevirdi. Top doğrudan out'a çıktı.
Hakem out olduğunu söylüyor. Out atışıyla oyun tekrar başladı. Mert. Mert Halil'i geçti. Uzun oynadı. Sedat'a gelirse çok tehlikeli olabilecek bir pozisyon. Savunma karşılığı Ali ile Faruk arasında bir paslaşma orta sahada. Faruk Ali oynadı. Ali en solda Halil. Aliş girdi araya. Uzun bir top. Turgut karşıladı. Şimdi Mert. İbo sağ kanatta Faruk. Faruk. Ramazan karşısında Faruk çekti şutu. Yandan out'a çıktı. Derken maçta son düdük geliyor. Skor 4-4, eşitliği bozamadı iki tarafta. Çok enteresan bir maç oldu. Metropol Spor maçın başında oldukça geriye düştü ama maçtan kopmadılar. Ali'nin golü özellikle muhteşem bir goldü. Hüseyin harika bir orta açtı. Evet, ısmarlama usulü spikerlik rica ediyorlar benden. <laughs> Evet, maçta eşitlik bozulmadı. Metropol Spor 4, Ocak Söndürenler 4. İki takıma da teşekkür ediyorum. Centilmence mücadele ettikleri için. Hayırlı akşamlar.